Merhaba arkadaşlar, benim adım Ahmed Hani. bin altı yüz elli bir yılında Hakkari'nin Han köyünde dünyaya gelmişim. Şair ve mutasavvıfım. İlim yapmak, şair olmak istiyordum. Hakkari, Türkiye'nin güneydoğusunda yer alan bir şehirdir. Doğal güzellikleriyle olduğu kadar tarihi yapılarıyla da dikkat çeker. Yüksekova'nın Tirşin Yaylası'ndaki dev evleri bunlardan biridir. Dev evleri düşman saldırılarını haber vermek için inşa edilmiştir. Hakkari'ye ayağınız düşerse burayı gezmenizi tavsiye ederim. Çocukluğum burada geçti. Dağlarda ve kırlarda gezmek en büyük zevklerimden biriydi. Akşam olunca eve döner, babamın dizlerinin dibine kıvrılırdım. Onun bana anlattığı masalları ve hikayeleri can kulağıyla dinlerdim. Kendimi o masal kahramanlarının yerine koyar, hayalimde şehir şehir gezerdim. Annem okumamı ister, hep bu yönde dua ederdi. Kitaplara olan ilgim onun yönlendirmesiyle her geçen gün biraz daha arttı. Kendimi geliştirip büyük bir ilim adamı olmak istiyordum. Böylece abim Kasım'la beraber babam Şeyh İlyas Efendi'den dersler almaya başladık. Kısa sürede okuma ve yazmayı öğrendim. Öğrenme hızım çevremdekilerin dikkatini çekti ve hepsinin beğenisini kazandım. Daha sonra babamdan din dersleri aldım. Hızla büyüyüp gelişiyordum. Merak duyduğum başka alanlarda da dersler almamın benim için iyi olacağını düşünüyordum. Arapça ve Farsça öğrenmek, tarih ve astronomi alanında ilerlemek istiyordum. Tüm bu istediklerimi Hakkari'de gerçekleştirmem mümkün değildi. Bu konuda ne yapmam gerektiğini çok düşündüm. Tek başıma karar veremiyordum. Çevremdeki sevdiğim insanlara danıştım ve onların fikirlerini aldım. Arkadaşlar, akıl akıldan üstündür. Danışmak ve fikir alışverişi yapmak bir sorunu çözmede en iyi yollardan biridir. Sonunda bir karar verdim. İlim öğrenmek, kitaplarla buluşmak ve büyük hocalardan ders almak için seyahate çıkacaktım. Macera ve ilim dolu bir yolculuk beni bekliyordu artık. Kıyafetlerimi, yanımdan asla ayırmadığım kalemimi ve defterimi, birkaç kitabımı heybeme koydum. Sonra sevdiklerimle vedalaşıp düştüm yollara. Bağdat, Şam, Halep, İran gibi zamanımın ilim açısından önemli şehir ve ülkelerine gittim. Her gittiğim yerde birbirinden değerli hocalarla tanıştım. Onlardan dersler aldım.
Hocalarımı çok sevdim. Derslerimi iyi çalıştığım için hocalarım da beni çok sevdi. Onların etkisiyle öğrenmeye olan sevgim hiç eksilmedi. Doğu Anadolu'nun birçok yerini dolaştım. Arapça, edebiyat, tarih, astronomi ve dini ilimler öğrendim. En sevdiğim dersler tarih, edebiyat ve astronomiydi. Memuzin adlı eserim dillere destan oldu. Şiir yazmak hem bilgi hem de yetenek istiyordu. Şiir yazmayı hiç bırakmadım. Cizre'de bulunduğum dönemde hepinizin bildiği Memuzin Mesnevisini yazdım. Bu arada astronomiye olan ilgim gittikçe arttı. Yıldızları ve gezegenleri günlerce inceledim. Artık çok değişmiştim. Bilgi açısından belli bir seviyeye gelmiştim. Kitap yazıp ilim dünyasına katkıda bulunmaya başlamıştım. İlim öğrenmek için yaptığım seyahatlere son vermenin zamanı gelmişti. Yerleşmek için ilmiyle ve kültürüyle zengin olan Anadolu'da kendime bir yer bulmaya karar verdim. Yolda kafamdaki birçok soruya cevap buldum. Gideceğim yerde neler yapacağımı planladım. Uzun bir yolculuktan sonra Ağrı'nın Doğu Bayazıt ilçesine geldim ve buraya yerleştim. Bunca yıl öğrenmiş olduklarımı burada insanlara anlatmak istiyordum. Bu isteğimi gerçekleştirmek için bir medrese yaptırmaya karar verdim. Bütün imkanlarımı bu amaç için kullandım. Sonunda Allah'ın izni ve yardımıyla bu hayalimi gerçekleştirdim. Arkadaşlar, ben bütün eserlerimi Kürtçe yazdım. Yaşadığım bölgedeki çocuklara, gençlere bu dille ilim ve sanat öğretmeye çalıştım. Her bir mısrası dört ayrı dilde olacak şekilde şiirler de yazdım. Arapça, Farsça, Türkçe ve Kürtçe olan bu şiirlerim çok sevildi. Eserlerimi yazarken insan sevgisini en ön planda tuttum. Eserlerimde insanlara Allah'ın birliğini, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakını ve İslam kardeşliğini anlattım. Sevginin gücünü ve ölümsüzlüğünü anlattığım Memuzin adlı eserim dillere destan oldu. Sonradan filme de uyarlandı. Mem ve Zin'in gerçekten yaşadığına inanılır. Cizre'de adlarına yapılmış bir türbe de vardır. Hikayelerini duyan çoğu insan bu türbeyi fırsat buldukça ziyaret eder. Nubihara Biçukan, Küçüklerin Baharı, severek yazdığım Kürtçe-Arapça sözlüktür. Egideya İmane, İman Akidesi kitabımda İslam'ın temellerini şiirsel bir dille anlattım. Erde Xveda, Allah'ın arzıysa astronomi ile ilgili kitabımdır.
Kendimden sonraki pek çok ilim ve edebiyat adamına ışık oldum. İnsanın başarılarıyla başkalarına yol gösterici olması çok güzel bir duygu. Bir kuşun yuvasını yapmak için minik minik saman çöplerini taşıdığını gördüm. Bundan çalışmanın kıymetini öğrendim. Küçük bir fidanın koca bir ağaç olmasına tanık oldum. Böylece sabretmenin önemini anladım. Yani öğretmenlerimden ve tabiattan çok şey öğrendim. Dünyada iyi eserler bırakırsanız adınız sonsuza dek yaşar. Sizin de sevdiğiniz, ilgi duyduğunuz alanlar var mı? Peki bu alanlarla ilgili hayaller kuruyor musunuz? Şayet cevabınız evetse şimdiden o alana yönelip araştırmalar yapmaya başlayın. Ne kadar çalışırsanız o kadar başarılı olursunuz.